Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Bizler pek iyi değiliz. <laughs> Yani biz iyiyiz de Hasan'la Bilal pek iyi değil. Onlar bayağı kötü alta düştüler. O yüzden çocukları ben getirdim. Bilal gitmedi zaten. Havin arkada. Havin. Havin'in görünmüyor. <laughs> Havin hala yap.
Alo.
Ay kurban olurum. Onu şimdi götürüyorum. Hivda'yı götürdüm. Şimdi de Havin'i bırakacağım kreşe. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Gerçekten Almanya'da çok kötü bir salgın var. Herkeste var yani. Herkes de çok kötü diyor. Ay Allah'ım çaresi dert yaşatmasın da işte gripler de bazen kötü oluyor. Koronadan beter diyor. Şimdi sabah kadar ben terledim. Su gibi oluyorum diyor. Bir su, bir titriyorum, bir sıcak. Bir titriyorum, bir sıcak diyor.
Anne.
Hı. Öyle. Rabbim çaresiz dert yaşatmasın ama gerçekten grip de zor. Havinim de burada. Bu grip zormuş yani. Eşim öyle dedi. Sabaha kadar diyor bir sıcaklıyorsun, bir su üşüyorsun. Bir titriyorsun, bir terliyorsun. Tüm kemiklerin diyor sanki kırılmış gibi ağrıyor. Vallahi Allah'ım şifa versin vallahi gerçekten bütün hastalarımıza. Havinda'yı bıraktım, şimdi sıra Havin'de. Hoş geldin. Havin'de biraz dakikaları var. O yüzden arabada oyalanıyoruz. Bir 10 dakikaya gideriz. Tamam abi. Geri eve gidip çıkmak olmasın diye Havin'de Hivde'yle Bilal'la çıkarıyoruz. Ama bir 10 dakika dışarıda bekliyoruz Havin'in saati gelsin diye. Havin'inki 8'de.
Anne.
Efendim. O babana.
Anne anne.
Öyle. Hı? Anne Bilal gitmedi ya evde. Öyle. Hadi bakalım. Sonra görüşürüz.
Sonra görüşürüz.
Sen sonra görüşeceksin mi? Tamam. Ona görüşürüz. Arkadaşlar şimdi postaneye geldim. Paketim gelmiş. Evde yokken. Şimdi gelip almaya geldim. Yine sıra var. Yine kuyruk. Bari size şuna çekeyim. Çık çık çık, şimdi ne kadar tatlı.
Güzel. Deko. Çok güzel. El yapımı. Neyse ben paketimi alayım. Ondan sonra gideyim. Bunlar hediyelikmiş arkadaşlar. Şuna bak. Bu hediyelikmiş. <laughs> Güzel. Bunu alabilirim bunları aslında çocuklara. Bunlar hediye. Hangisini? Ha, Havi'nin bunları yapmış. Arkadaşlarla yaptın. Arkadaşlarıyla yapmış. Hexe, ha?
Anne.
Artık şey geliyor. Ali, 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 altı, Hexe. Evet. <laughs> Ein Popo, Nari, Naro. Weiß niemand wo. Ein Popo.
Anne des.
Ne des, tamam. Hadi gel o zaman. Yakında şey var ya, Cadılar Festivali. Onun şeyini yapmışlar çocuklar. Şarkısını. Hadi bakalım gidelim. Havini aldım, gidiyoruz.
Anne kedi.
Arkadaşlar şimdi hemen kısa bir Edeka'ya geldik. Sabah reklamlara baktım da Edeka'da biraz indirimli şeyler vardı. Ufak tefek eksikler var. Hani yok yok almayacağız. Sen onu içtin mi? Onu çöpe at. Havin'kine katlanı aldım. Şimdi Edeka'ya gidelim. Ha? Yok yok onu almayacağız. Az eşya alacağım. Gel. Sizlere de bir çiçekleri göstereyim. Edeka'nın bu yönünü seviyorum. Her taraf çiçek. Şöyle. Hı? Hadi bakalım. Şöyle Edeka'dayız.
Anne.
Ve onlar var evde. Mantar alacağım.
Anne işte bu yok.
Gel hele. Şundan bir tane al. Gel abi hele. Şöyle patates aldım. Kiraz aldık. Havin Hanım kiraz istedi. Kirazlar böyle kirşiler 1.20. Şey 1.99. Kiraz mı çıkar şey?
Burada ne var? Ha, elma var evde ama. İndirimdeki şeylere bakıyorum da. Gel abi. İşte çibo bölümü. Hep gecelik. Gel. Şunlardan almak için geldim çocuklara. 2 paket bundan alayım. Dur abi, bir tane kesme şeker alayım. Misafir için şunlardan alıyorum ben. Misafir için böyle güzel oluyor. Bir de barillalar düşmüştü. Gidelim ondan alak. Hadi gel barilla da alak. Şey, <laughs> Barilla.
Barilla.
Şey abi. Makarna. Burada da değil. Nerede bu? Makarna. Ramsus alak. Ah buradalar. Gel. Barillalar 1 euroya düşmüş bu arada arkadaşlar. Duyurulur. Edeka'da. Burada da böyle mutfak malzemesi var.
Anne biz sonra evde mafya yapalım.
Anne yo yo onları bırak. Şöyle. Arkadaşlar şimdi alışverişi hemen göstereceğim. Ama göstermeden önce hemen Habi'nin kirazlarını vereyim. Kiraz istedi. Kirazlar inşallah iyidir. Dur biraz yıkayalım. Biraz abi biraz abla biraz sen ye. Şöyle. Ama eskiler yani belli. Habim tutturdu istiyorum diye. İnmişti ben de dedim. İçinde bırakmayayım. Tamam hadi. Bunlar da ablanın. Gel götür. Al. İkiniz abiyle yiyeceksiniz tamam mı?
Babala da.
Tamam babala da. Hadi götürün. Hah, götür. Böyle. Hadi yiyin. Babaya sana portakalı da soysun. Evet. Bu alışverişim ne kadar tuttu? 36, 37 euro işte. Şöyle Kellogg's aldım. Edeka'da bu sefer aldım alışverişi. İndirimdeki şeyler Edeka'daydı. Oraya uğradım. Böyle Hivda'nın yediği müsliyi aldım. Bilal'la Habine böyle Kellogg's aldım. Bizimkiler genelde salaları yiyorlar. Şöyle yumurta aldım. Onlu. Onlu. Şöyle bunlar indirimdeydi. Bunları aldım. Şunlar normalde 4 euroydu. İşte indirimde 2 euroyla düşmüşler şu Actimeller. Çocuklar bunları çok seviyor. Bir de bunlar iyi yani. Sağlıklı. Bu marka güzel. Şöyle iki tane bize geçen makarna istedi böyle harfli küçük makarnaların çorbası. Maggi'nin reklam değildir. İki tane aldım. Şöyle ranch sosu bitmişti. Onu aldım. Şöyle.
Şöyle bir tane meyveli yoğurt aldım. Hida geldi. Şöyle mantar. Dur açayım. Dur açayım. Biraz sen nasıl oldu? İyi oldu biraz. Gel. <laughs> Hida. Ay şöyle alışverişim geldi. Şöyle bir tane makarna için sos aldım. Böyle bilmiyorum. Körülü. Şöyle şekilli kalpli falan kesme şeker aldım misafir için. Şöyle şey düşmüştü. Patates bir ucuna onu aldım. Böyle lavabolar için ıslak mendil. Bu makarnalar düşmüştü. Bunlar da Barilla'nınkiler. İki tane tek aldım ama dedim yiyelim, ondan sonra yiyip düşüyor. Böyle alışverişim 37 euro. Yani bu alışveriş 37 euro. Böyle arkadaşlar. Rabbim güle güle yemeği nasip etsin. Olmayanlara nasip etsin, daha bol bol alışveriş yapsınlar. İstediklerini alabilsin herkes. Hadi bakalım. Ben burayı toparlayayım. Alışverişi yerleştirdim. Kendime bir kahvemi yaptım. Şöyle de biraz kalan kadayıf var. Biraz artık şey olmuş. Dibi kalır ya, şekerlenir. Öyle. Biraz kuru, yani bu yanan tarafı, ben yanan tarafını seviyorum. Kadayıfı başka sevmem ama biraz böyle kuru olacak, yanacak. Öyle biraz diyorum. Bu artık kimse yemiyor, şekerlenmiş gibi. Dedim bir kahveyle ben yiyeyim bari. Evet, makarnayı şey ettim. Bugün bunları yaptım. Et göğsü vardı, tavuk et göğsü. Tavuk göğsü vardı. Onu buzluktan çıkardım. Mantar aldım zaten biraz önce. Ram sosu falan hepsini aldım. Soslu yapacağım çocuklara. Öyle seviyorlar. Ben daha biraz erken. Biraz dedim ara zaman geçireyim. Kahvemi içeyim. Makarnalar haşlansın. Daha sonra da sosunu yaparım. Öyle. Çocuklar girdi yine birbirine.
Abin ağlıyor. Hava bugün çok soğuk değil. Bilal benden sonra yine ateşi çıkmış. Hasan'a ağrı kesiciyi vermiş. Biraz şimdi iyi. Hasan biraz daha iyi artık şükür. O iyice bir kendi terletti. Öyle iyi oldu. Biraz. Ama uyandı ki yatak, döşek, yastık hepsi su gibi terlemiş yani bayağı. Onlar makineye attım. Yorganı, yastığını.
Anne.
Efendim?
Ben de sonra Hausaufgaben yapacağım, tamam mı?
Tamam.
Yemekten sonra.
Yemekte ama daha yemeğe çok var ha.
Tamam, bir şey olmaz. Tamam.
Tamam. Öyle. Onlar şu makinede yıkanıyor. Aslında şerbeti fazla sevmem ama canım birden tatlı bir şey istedi. Bende de şekerin şeyi var ya, şekerim sınırda. Ondan mı bilmiyorum ama canım hemen böyle bir tatlı bir şey istedi. Öyle. Yemeğimi yapayım. Çocuklar yesin. Bugün yatak üzerine değiştirdim hepsini. Bazılarını yatağı kapıların üzerine attım. Bazıları makinede çalışıyor, hala yıkanıyor. Vallahi bugün onu da arada çıkardım. Öyle.
Hadi bize afiyet olsun.